Başakşehir Belediyesi Bilgi Evleri olarak çocuklarımızın kitap okumaya teşvik etmek amaçlı Oku Anla Kazan projesi. Oku Anla Kazan projesi nedir? Bildiğiniz gibi 10 tane bilgi evimiz var ve bu bilgi evlerimizde kütüphanelerimiz mevcut. Öğrencilerimiz bu kütüphanelerden aldıkları kitapları iadeye getirdiklerinde onlara bir form vereceğiz ve bu formdaki soruları cevaplayacaklar. Formdaki sorular genelde klasik sorular. En az 4 tane form teslim etmesi gerekiyor bir öğrencimizin ay içerisinde ve bu 4 form teslim eden öğrencilerimizin formları değerlendirmeye alınacak ve her ay sürpriz hediyeler öğrencilerimize verilecek. Oku Anla Kazan projesi öğrencilerimizi özellikle dijitalleşen çağda daha çok kitap okumaya teşvik amaçlı yapılan bir projedir. Bu proje sadece anlık bir proje değil, bir sene boyunca devam edecek bir proje. Böylelikle öğrencilerimizi kitaba yaklaştırmak ve daha fazla kitap okumaya teşvik etme gibi bir niyetimiz var. İnşallah niyetimiz de yerini bulacaktır. Şimdiden bütün öğrencilerimizi kütüphanelerimize bekliyoruz. Onları bekleyen çünkü çok ama çok fazla ve güzel kitaplar var. Onu da buradan belirtmiş olalım.